Merhaba arkadaşlar, evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda köydeyiz. Ee, artık e, Karadeniz e, balık mevsimi açıldı. Gelirken palamut aldık. Ekşili yapacağız sizinle beraber şimdi. E, tepside arkadaşlar. Hadi başlayalım. Patateslerimi doğradım. Bir sıra dizdim arkadaşlar. E, balıklarımı koydum tepsime. Burada da e, bolca e, soğanım, biberim, domatesim, domates sosu, bir de maydanoz. Bahçeden bir tutam maydanozumu aldım. E, böyle. Şimdi bunu ilave edeceğim balığımızın üstüne. Şöyle. Şöylece güzelce bunu ilave edip ocağa pişirmeye koyacağız arkadaşlar. Bir iki tane de sarımsak da koyacağım içine. Zeytinyağını da döküp ateşe koyacağız. Arka yemeğimi yiyorum arkadaşlar. Bahçeden topladığım fasulyeleri pişirdim. Taneli taneli. Şöyle doğaya karşı. Şu anda akşam oluyor. Şöyle bir de görüntü alayım size. Merhaba arkadaşlar. Bugün de işler başladı. Bugün halı yıkıyoruz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, biz de iyiyiz. Hava çok güzel. Şu anda hava mis. Biraz dedim halı vardı yıkanacak. Geçen gün yıkamıştım. Şimdi bunu ısladım. Şöyle halımızı köpük yaptık. Şöyle. Burada kapının önünde halı güzel yıkanıyor. Fırçamızla yıkamaya başlayalım.
O sular da çok güzel akıyor bugün. Şansımda. Halımı da güzel yıkıyorum.
Bahçeler bitti ya.
Evet. Aynen öyle.
Bahçe ıslamalar bitince şu yukarıya bahçeyi de bugün toparlamamız lazım.
Yaparız onu öğleden sonra. Uy, hava çok güzel arkadaşlar. Halı güzel yıkanıyor. Oh, mis gibi. Biraz da kahve keyfi yapalım. İşlere ara verip. Değil mi Yılmaz Bey? Bayağı işlere giriştim bugün maşallah. Kahveni de karıştırayım. Menengit, menengiç kahveni.
Menengiç çayı.
Şöyle kahvemiz. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bizi severek, beğenerek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın. Abone olmayı unutmayalım. Biz kahvemizi içmeye devam ediyoruz. Yorgunluk kahvesi. Bugün bayağı bir işler yaptık burada. Hadi hoşça kalın.